Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 4 adet yufkadan tam 24 tane börek hazırladım. Bu küçük tepsi direkt dondurucuya gidecek ve sırrı sosunda saklı olan bu çıtır böreğin hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Böreğimize çıtırlığını sağlayacak sos için 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı buğday nişastası. Şöyle bir karıştırıyorum. İkisi de silme kaşık bu arada. Hemen üzerine 2 yemek kaşığı üzüm sirkesini ilave ediyorum. Ve 200 mililitrelik bir bardakta ayçiçek yağı var. Bunların hepsini güzel, homojen bir şekilde karıştıracağız. Öncelikle bütün yufkanın bir tanesini bu şekilde açıyorum ve hemen içine az önce hazırladığım harçtan sürüyorum. İkinci yufkayı da üzerine yerleştiriyorum. Sonrasında ise artık hiç sos koymadan direkt bölüyorum. Önce 4'e, sonra ise büyüklüğüne göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Ben çok büyük olmalarını istemiyorum. Bu yüzden her birini tekrar 3'e böleceğim. Ben peynirli bir harç hazırladım. Siz istediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Biraz kalın olacak şekilde sigara böreği gibi sarıyorum. Çok ince sarmıyorum özellikle. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içine yerleştiriyorum böreklerimi. Ben bu tepsiyi dondurucuya atacağım. O yüzden özellikle bu tepsiyi seçtim. Dondurucunun içine rahatlıkla sığabilsin diye. Çünkü direkt bu tepsiyle atıp bu tepsiyle de çıkarıp ihtiyacım olduğunda hemen yumurta sarısını sürüp pişmeye bırakabileceğim. Diğer yufkalara da aynı işlemi yapıyorum ve onları da fırına pişmeye vereceğim.
Burada bir adet çırpılmış yumurta var. Hemen yumurtalarını sürüp üzerine biraz çörek otu serptikten sonra fırına bırakacağım. Bu arada fırını 190 derece alt üst ayar fanlı bir şekilde çalıştırmaya başladım. Börekleri üzeri iyice kızarıncaya kadar fırına pişmeye bırakıyorum. Servis tabağına aktardığım bu böreğin çıtırtısını sizin de duymanızı istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Şu an biraz sıcak ama hemen ısırıyorum. Gerçekten enfes. Umarım böreklerin çıtırtısını size de duyurmayı başarabilmişimdir. Böylece bir tarifin daha sonuna geldik. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.